Hi there, merhabalar arkadaşlar. Bugün Perfect Tense çalışıyoruz. Ee, evet, slide'ım biraz yoğun görünüyor çünkü bütün Perfect Tense'leri bir arada göstermeye çalıştım. Örnek cümlelere bakarak aradaki farkı daha iyi anlarsınız diye düşünerek. Yes, uh, we are going to study perfect tense today and my slide um, looks very busy. I've prepared it deliberately like this because I want you to see all the tenses together and compare the uh, sentences for each tense. Uh, let's go. Başlayalım arkadaşlar. Hangi tensleri görüyoruz? Present perfect simple, present perfect continuous, past perfect simple, past perfect continuous, future perfect, future perfect continuous, conditional perfect. Let's go. Başlayalım. Present perfect simple. Gördüğünüz gibi diğerlerinden daha geniş bir konu. It's a bigger topic than the other ones. Let's have a look. How do we write it? Nasıl yazarız present perfect simple'ı? Subject yani öznemiz. Sonra have ya da has kullanırız. Eğer öznemiz I, you, we, they ise have. Cümle negatifse haven't or have not. Eğer öznemiz he, she, it ise has. Negatif için hasn't or has not. Ve fiilin üçüncü halini kullanırız. V three demek verb'ün yani fiilin üçüncü hali demek. Peki nerelerde kullanırız? Örnek bir. To express recent completion dediğimiz yakın geçmişte tamamlanmış eylemler için kullanırız. Like this. She has cooked the dinner. O bayan yemeği pişirdi. Yani yemek pişmiş durumda, ocakta hazır, servise hazır. Ee, yakın geçmişte tamamlanmış eylem. İkinci örneğimiz unfinished time frame dediğimiz bitmemiş zaman dilimi. I have worked hard this year. Bu sene sıkı çalıştım. Is present perfect. Çünkü bu sene henüz bitmedi. Hala senenin içinde olduğum için perfect tense. Zaten eğer sene bitmiş olsaydı past tense olurdu. O zaman da I worked hard last year derdik. Farklı olurdu. İkinci örnek, it has been a long week. Uzun bir hafta oldu. Yeni hafta henüz bitmediği için present perfect uh, simple. Üçüncü örneğimiz life experience no specific time dediğimiz hayat tecrübesi fakat zaman belli değil. Uh, like this. I have been to London. Londra'da bulundum. I have never been to London. Asla Londra'da bulunmadım. Here, burada önemli olan şey tecrübe. Zaman bildirmiyorum. Evet, Londra'da bulunmuşum, geçmişte kalmış. Fakat zaman bildirsem, ne zaman gittiğimi söylesem o zaman past tense olurdu. O önemli değil, zaman bildirmiyorum. Tecrübeden bahsettiğim için perfect tense olur.
Burada da e, asla bulunmadım diye never'ı kullandım. Never ve ever önemli kelimeler perfect tense'te. Fakat siz bunu I have not been to London ya da I haven't been to London diyerek never'dan never'ı cümleden kaldırarak Londra'da bulunmadım gibi de negatif yapabilirdiniz. Üçüncü durum. A finished event, finished event but with present effect. Yakın zamanda bitmiş ama şu anki duruma etkisi olan eylemler. Bunun gibi. I have moved house, so I need to change my address. Evimi taşıdım, ev taşıdım, yani kısacası taşındım. So, o yüzden adresimi değiştirmem gerek. Taşınma durumunuz geçmişte kalmış bir eylem, yani geçmiş eylem. Fakat bu eylem yüzünden gününüze başka bir eylem yansırsa başka ya da bu eylem yüzünüzden şu andaki durumunuzda eee, bir emm, bir bağlantısı olursa şu andaki durumunuzla, o zaman da perfect tense kullanırız. Yani evimi taşındım, o yüzden adresimi değiştirmem gerek. Bu ikisinin arasında bir bağ var. O yüzden geçmiş eylem perfect tense ile açıklanır. Şu andaki durumumuzdaki eylem ise geniş zaman ile açıklanır. Dördüncü durumumuz an achievement or outcome dediğimiz e, başarı ya da sonuç belirten durumlarda. Bunun gibi. I have passed my exam. Sınavımı geçtim. I haven't passed my exam. Sınavımı geçmedim. Şimdi sınavını geçmiş olmak, sınav geçmiş olmak achievement'tir, başarıdır. Perfect tense olur. Fakat sınavı sınavımı geçmedim bir başarı değil, bir outcome'dır. Bir başarıya doğru bir şeyi başarmak için yaptığınız eylemlerde başarırsanız achievement'tir, perfect tense'tir. Başaramazsanız o eylemin outcome'ıdır, sonucudur. Yine perfect tense'tir. altı. How long gibi bir eylemin ne kadardır devam ettiğini aç, anlattığımız cümleler. Like this. I have worked here for four years. Burada for kullandım. Çünkü e, ne, ne zaman e, çalışmaya başladığımı söylemedim. Bu gibi durumlarda zaman vermezsem for kullanırım. Fakat burada I have worked here since twenty twenty dersem, şimdi tarih verdim, o zaman since kullanırım. Zaman bildirirsek, time dediğimiz zaman, e, ne zaman başladığını tarih verirsek, yıl, gün, ay gibi, o zaman since kullanmamız gerekir. Genellersek, kesin bir tarih vermeden dört yıl, beş yıl gibi, o zaman for kullanmamız gerekir.
Yedinci durum. Sentence begins first time, second time gibi bir cümle ilk kez, ikinci kez, beşinci kez gibi başlar ise bunlara set phrase, set uh, phrases dediğimiz kalıp cümlelerdir. Um, o zaman eyleminiz perfect tense'li olur. Like this. This is the fifth time. Bu beşinci kez. She has visited a zoo. Bir hayvanat bahçesi yani ziyaret etti. Yani bu bayanın hayvanat bahçesi ziyaret etmesi beşinci kez olmuş bir olay. Cümleler böyle başlar. Bu bir kalıptır. This is the fifth time, this is the first time, this is the second time gibi. Sonra e, açıkladığınız, bahsettiğiniz eylem present perfect e, simple olmalı. Okay. E, eğer e, bu konuları çok iyi anlayamamış iseniz bu açıklamadan Present Perfect Simple'ı sadece bu tense çalıştığım bir videom var. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Burada üzerinden geçiyorum. E, çünkü video çok uzun olsun istemiyorum ve daha o, açıklamamız gereken diğer tenslerimiz var. Okay, şimdi Present Perfect Continuous. Bunu nasıl yazarız? Ee, subject, S, özne yani. Have, has gene özneye bağlı olarak. Sonra been ve ing kullanırız. Yardımcı fiilimiz ve e, fiil takısı. Nerede kullanırız? For an activity that began at a point in the past and still continues. Yani geçmişte bir noktada başlayan eylem hala devam ediyor ise. Like this. I have been cooking dinner. Bu örneği burada da verdim. She has cook, cooked the dinner. Burada dinner e, yani akşam yemeği pişti, hazır. Eylem bitti. Burada eylem bitmedi. Geçmişte bir noktada başlamışım. Hala pişiriyorum. O yüzden present perfect continuous. Burada ise he hasn't been working recently. O erkek he son zamanlarda çalışmıyor. Çalışmadı. Ee, gene geçmişte bir zamanda başlamış, hala çalışmıyor. Son zaman, recently, son zamanlarda eylem hala devam ettiği için present perfect continuous olur. Bununla present tense'leri bitirdik. Şimdi past perfect'lere geçelim. Past perfect simple. Yine subject ile başlıyoruz, özne. Bu sefer had kullanıyoruz bütün özneler için. Fiilin üçüncü halini kullanıyoruz. Negatifler için hadn't short form ya da had not diye long formu kullanabiliriz. Nerede kullanırız bunları? An action completed before another specific past time or past action. Yani geçmişten önceki geçmiş dediğimiz, geçmişte iki eylem olmuş. Bunların hangisi önce hangisi sonra olmuş onu açıklamak istediğimizde ya da e, geçmiş zamandan önceki geçmiş dediğimiz, geçmişte bir zaman bildiriyorsunuz. Ondan önce ne yaptınız onu açıklamak istediğinizde. Bunun gibi. I had fallen asleep before nine o'clock. Yani dokuzdan önce uyuyakaldım.
dokuz geçmişte kalan bir saat. Benim dokuzdan önce ne yaptığım da geçmişte kalan bir eylem. Fakat bu ikisi bir araya gelince past perfect kullanmam gerekir. dokuzdan önce uyuyakaldım. Bunu söyleyebilmeniz için saat on bir, on, on bir, on iki gibi dokuzdan sonraki saatler olmalı. Burada ise iki tane eylemim var. They had cleaned the car before he sold it. İlk eylemimiz onlar arabayı temizledi. Past perfect simple. Ee, o adam he satmadan önce. Bu past simple. Gördüğünüz gibi aynı tense değil. Aynı cümlede iki tane tense'imiz var. They had cleaned the car before he sold it. Onlar arabayı temizledi o adam satmadan önce. Buna dikkat edelim. Şimdi past perfect continuous'a bakalım. Bunu da subject'e başlıyoruz gene. Öznemiz var. Had var aynı buradaki gibi. Fakat bu sefer been ve ing var. Ee, gördüğünüz gibi burada da aynı e, kalıbı kullandık. Bir şey continuous tense ise continuous devamlılık demektir. Ve perfect tense'de continuous'lar her zaman been yardımcı fiil ve ing takısını alır. Gördüğünüz gibi burada da öyleydi. Past perfect continuous'ta da öyle. Future perfect continuous'ta da öyle. Peki past perfect continuous'ı nerede kullanırız? An action that continued for a period of time before another action in the past. Yani geçmişteki bir eylemin yine geçmişte başka bir eyleme kadar devam etmesi. Ne gibi durumlarda? Örnek. When the bus came, otobüs geldiği zaman, we had been waiting for two hours. İki saat beklemiş durumdaydık. Bunu past continuous'la anlatamaz mısınız? Anlatırsınız. Fakat aradaki farkı past perfect'te ne kadar beklediğinizi vurgulamak istersiniz. Onun için perfect tense. Yani otobüs vardığı zaman iki saattir bekliyorduk. Bu önemli. Bunu vurgulamak istiyorsunuz. Burada da I had been cooking for thirty minutes when the kids arrived home. Çocuklar eve vardığı zaman ben yarım saattir yani otuz dakikadır yemek yapıyordum. Yine otuz dakikayı vurgulamak istediğiniz, çocuklar gelmeden önce ne yapıyordunuz onu vurgulamak istediğiniz için e, past perfect continuous olur. Yalnız dikkatinizi çektiyse burada ilk cümlemiz past tense. Otobüs e, geldiği zaman geldi. Past tense. İkinci cümlemiz past perfect continuous. Eylemin yapıldığı cümle, bekleme süresinin aç, e, bahsedildiği cümle.
Burada ise yemek pişirme e, past perfect continuous önce geldi cümlede. Sonra çocuklar eve vardı cümlenin ikinci kısmı. Yani bundan anlaşılıyor ki e, past perfect continuous cümlenin ilk kısmıdır ya da ikinci kısmıdır diye bir kural yok. Söylemek istediğiniz şeye bağlı olarak cümlenin ilk parçası da olabilir, ikinci parçası da olabilir. Okey, bununla beraber future perfect'e geçiyoruz. Yine nasıl yazarız? As subject öznemiz var. Will kullanırız. Sonra have kullanırız ki bütün özneler için aynıdır. Ee, ve fiilin üçüncü hali. Nerede kullanırız? An action will finish sometime or before some other action in the future. Yani bir eylemin gelecekte bir zamanda ve gelecekte bir eylemden önce bitmesi anlamına gelir. Bunun gibi I will have cleaned my room before my parents come home. Burada diyor ki odamı temizlemiş olacağım Ebeveynler, ebeveynlerim eve varmadan önce. Buradaki iki olay da gelecekte yapılması beklenen şeyler. Ebeveynlerin eve gelmesi de gece, gelecekte olacak bir durum. Fakat benim odamı temizleyip bitirmem onların gelmesinden önce beklenen bir eylem. İkisi de geleceğe yönük. Fakat ben bu eylemi bunlar gelmeden önce bitireceğim. Bu gibi durumlarda. Ya da she will have done it by this evening. O bayan bitirmiş olacak, yapmış olacak bu akşama kadar. Burada iki eylem yok ama bu akşam gelecekte e, gel, e, olan bir e, zaman dilimi, yani e, gelecekten bahsediyorum. Bu kişinin yapılacak bir işi bu akşama kadar bitirmiş olacağından bahsediyorum. Gördüğünüz gibi burada iki eylem de olabilir. Yani e, burada iki eylem var. Ebeveynlerin gelmesi ve benim odayı temizlemem. Burada ise bir zaman e, dilimi var ve o zaman diliminden önce bir kişinin bir şey yapma, e, yapıp bitirmiş olma eylemi var. Bu gibi durumlarda future perfect kullanırız. Burayı da sadece negatifi nasıl onu göstermek istedim. She will not, she'll not or she won't have done it by this evening gibi üç ayrı şekilde yazabilirsiniz. Burada da bu akşama kadar o bayan işi bitirmemiş olacak gibi e, tercüme edilebilir. Okay, future perfect continuous.
Gene öznemiz var. Will kullanırız. Have kullanırız. Buraya kadar aynı. Fakat dediğim gibi continuous tense'lerde been ve ing kullanırız. Aynı rule burada da geçerli. Nerede kullanırız? An action that will continue until a point of time in the future. Yani bir eylemin ne kadardır devam ettiğini söylerken fakat bu devamlılığın bir noktaya ya da başka bir eyleme kadar devamlılığından. Bunu açıklamak biraz zor oldu Türkçe. Örneklerle daha iyi anlarız belki. Örneğimiz By May twenty twenty-four, he will have been living in Paris for ten years. Şimdi he, o adamın Paris'te yaşama olayı zaten başlamış, geçmişte devam ediyor. Fakat geçmişte başlayan olay eğer Mayıs yirmi yirmi dörde kadar devam ederse on seneye tamamlayacağını söylemek istiyorum. O yüzden bu gibi durumlarda e, Future Perfect Continuous kullanmanız gerekir. Bir diğer örnek de I will have been watching television for two hours when you come home. Yani ben televizyon izleme olayına başlamışım, televizyonu izliyorum, izlemeye devam ediyorum. Ee, sen eve gelene kadar izlemeye devam edersem iki saat televizyon izlemiş olacağım. Bu gibi durumları anlatmak istediğinizde Future Perfect Condition, e, Continuous kullanıyorsunuz. Sonuncusu da Conditional Perfect. Bunu yazmak için Past Perfect'e ihtiyacım var. Sonra would, yani will'in past tense'ini, have bütün özneler için aynı ve fiilin üçüncü haline. Something that might happen in the past but didn't happen. If clauses dediğimiz bir eylemin geçmişte olabilme ihtimali olması fakat olmaması. If cümleleri, eğerli cümleler yani. Bunun gibi you would have got more money if you had worked harder. Daha çok paran olurdu eğer daha çok çalışsaydın. İhtimal var, paran olabilirdi ama çalışmadın, olmadı. Eğer böyle yapsaydın böyle olurdu gibi cümleler. Gördüğünüz gibi ilk cümlemiz conditional perfect, would have got. İkinci cümlemiz past perfect, if you had worked hard.
Bu iki, bu iki tense'e ihtiyacımız var burada. Burada da diğer örnekte if you had listened to me, eğer beni dinleseydin, you wouldn't have taken the bus. Otobüse binmezdin. Burada gördüğünüz gibi past perfect cümlesi önce geldi. Conditional perfect cümlesi sonra geldi. Gördüğünüz gibi bu anlatmak istediğiniz şeye göre değişebilir. Gene conditional tense önce gelir diye bir şey yok. Ya da sonra gelir diye bir şey yok. Bu anlatmak istediğiniz şeye göre değişir. If you had listened to me, you wouldn't have taken the bus. Eğer beni dinleseydin, otobüse binmezdin gibi. Okay. I hope this is helpful. Umarım bunun size e, yardımı olur perfect tense'i anlamanızda. Herhangi bir sorunuz ya da bu tenslerden bir tanesini daha detaylı açıklamamı isterseniz bana yazmayı unutmayın. Aynı zamanda beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Okay, that's it for today. See you later. Bye for now.